Kavramı testlerinden bir öncekinde hatırlıyor muyuz? Üçgenin yardımcı elemanları birde ne anlattık? Kenar ortay, açı ortay. Bugünkü bu videomuzdaysa yapacağımız şu. Kenar orta dikme ve yükseklik. H ya da direkt yazalım yükseklik. Bu ikisi üzerinde konuşacağız. O zaman hemen başlayalım. Birinci sorumuzda bakalım ne diyor. Ee, A D B üçgeninde D C doğrusu A B'nin orta dikmesi. Orta dikme neydi? Önce bir onu hatırlayalım mı? Bakın şimdi. Üçgenimizde biliyorsunuz kenar orta dikme adı üzerinde kenarı ortalayacak ve dik kesecek. O halde B C kenarına hem orta noktasını bulacaksınız hem de oradan bir dikme çizeceksiniz. Aynı şekilde B kenarına ait orta noktayı buluyorsunuz. Sonra ona ait dikmeyi çiziyorsunuz. C kenarına ait orta noktayı buluyorsunuz. Şöyle gösterdim. Ve dikme. Bunların üçü bakın bir noktada kesişti. İşte bu kesiştiği nokta, hatta diyeceğiz ki kenar orta dikmelerin kesiştiği nokta çevrel çemberin merkezidir diyeceğiz. Hemen ne demek istediğimi daha iyi kavrayalım. Bu nokta, bakın çemberden bahsediyorum, sabit bir nokta yani merkez. Eşit uzaklıktaki noktalar kümesine çember diyoruz. Eşit uzaklık nerede? Nereden geçecek o zaman bu çember? Şimdi onu yorumlayalım. E, A köşesiyle bu noktayı birleştirdiniz. Aynı şekilde B ile birleştirdiniz, C ile birleştirdiniz. Bakın bizim çok önce şunu öğrendiğimiz bir şey var. Şu üçgende kesiştiği noktaya isterseniz K noktası diyeyim. A K B üçgeni özel bir üçgendir. Çünkü hem kenar ortay hem yükseklik varsa bu ikizkenar üçgendir. Şunlar eşit olacak. Aynı şeyi buraya bakalım. A K C üçgenine bakar mısınız? Hem kenar ortay hem yükseklik. O halde bu da özel üçgen, ikizkenar. Bakın ne çıktı sonuç itibarıyla? Bu nokta K noktasından eşit uzaklık olan A B C değil mi? Bu üç noktadan artık yani bu köşelerden çember çizebilirim. O halde çevrel çemberin merkezi neymiş? Kenar orta dikmelerin kesiştiği nokta. Kenar orta dikmelerin kesiştiği nokta. Bunu unutmuyoruz. Bu çok önemli. Ve e, ne yaptığımızı da anladık herhalde. O zaman bu noktadan, kenar orta dikmelerin kesiştiği bu noktadan köşelere olan uzaklıklar eşittir. Hatta ona R ile gösterelim mi? Yarıçap olacak çünkü. Bu merkez, merkezin eşit uzaklık dediğimiz uzaklık R ile gösterdik. Şimdi gelelim soruya o zaman. E, bu soruda A D uzunluğunu X parametresine bağlı şöyle vermiş. B D uzunluğunu bana vermiş ama burada özel bir durum var. Bakın A D E, kaç santimdir? İstenen şurası. Önce nereye ulaşacağımızı da görelim. A B'nin orta noktasından bakın orta dikmesi. A B'nin orta dikmesi ne? D C. Orta dikmesi ise hem kenarı ortaladı hem de dik. Ama nereden geçmiş? Lütfen dikkat. D köşesinden geçmiş. Yani bu özel bir üçgen. Çünkü orta dikme illaki bakın köşeden geçecek diye bir kaide yok. E, hatta dar açılı, geniş açılı ve dik üçgende bunları irdelemiştik videomuzda. Birazdan yine hatırlatma yapacağım. Ama o zaman buradan şu sonuca ulaşabilir miyim? C D hem yükseklik hem kenar ortay olduğunu gördüğüm için A D B üçgeni ikizkenar üçgendir. Yani ikizkenar olduğuna göre A D D B'ye eşit oldu. üç x artı bir eşittir dört x eksi beş. Bizden sadece bunu öğrencinin görmesini istemiş. Gördük galiba. X'i buldunuz. X'i bulmanız sizin cevabı bulmanız. Çünkü şurayı istiyordu. Onun üç katı on sekiz, bir fazlası on dokuz. O halde doğru cevap Ceyhan olacaktır. Bakın ikinci soruda R noktası kenar orta dikmelerin kesim noktası. Biz ne öğrendik? Burada K noktası demiştim. Kenar orta dikmelerin kesim noktası çevrel çemberin merkeziydi. Yani köşeleri olan uzaklıkları eşitti. Gördünüz mü? O halde şu uzunluklar zaten ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Yani üç x eksi dört eşittir iki x artı bir eşittir x artı y. Bir kere bunu biliyorum. Şuradaki okuduğumdan direkt bunu yazdım. İstenen y kaçtır? Ha, sadece olduğuna göre y'yi bulunuz. Tamam, soruda y isteniyor. E, bulabilir miyim? Çok da rahat bulurum artık. Şuradan x'i bulurum bakın. üç x at bu tarafa iki x'e. X olur. X'i buldunuz. X beş ise şu eşitliği kullanalım bu sefer. iki kere beş on, on bir. X beşte beş artı y'dir. beşe ne ilave edersem on bir. O halde cevap altı olacaktır. Bakın çok kolay çözmüş olduk. Ama ben burada bir hatırlatma daha yapacağım dedim. Onun için şu anda tekrar onu da hatırlatmak istiyorum. Ee, içinde kesiştiyse dar açılı bir üçgen. Yani bu burada K L M açılarının doksan dereceden küçük olduğunu söylemiştik. Dik kesişiyorsa, bakın hatırlıyor musunuz? Üçgeniniz dikse A, B, C, önce bunu şöyle gösterelim. Dikse ben e, bir kere kenar orta dikmeden bahsediyorum. O halde şu uzunluk A olsun, bu uzunluk A olsun. Şöyle dikme çizdim. Gördünüz mü? Aynı şeyi burada yapmak istiyorum. Kenar orta dikme. Şu uzunluk B, bu uzunluk B olsun. Ortaladı ve dik olarak. Sonra e, ben diyorum ki kenar orta dikmelerin kesim noktası hipotenüsün üzerindedir. İspatını yapacağım aynı zamanda. Bakın şurası B ise dik, bunlar paralel, yani dikdörtgen oluştu farkındaysanız. Burası B, burası da A'dır.
Burasıdır diyorum ya. O zaman kenar orta dikmelerin kesim noktası hipotenüsün üzerinde ise köşelere olan uzaklıkları eşit olmalı. Yani şu muhteşem üçlüyü bakın ispatını bir kez daha görmüş olacağız. A kare artı B kare karekökü. A kare artı B karenin karekökü. A kare artı B karenin karekökü. Gerçekten de hipotenüsün üzerinde ise, yani kenar üzerinde ise orta dikmelerin kesim noktası. Bu üçgen nasıl üçgendir diyeceksiniz? Dik üçgendir. Bakın bunları yorumlayacaksınız. İşte bunların her biri bizim soruları çözmemizdeki ipuçlarıdır. Ha, geniş açılıysa bir de üçüncü durum vardı. Yani bir açısı doksan dereceden büyükse işte şunun gibi. O zaman kenar orta dikmeler, bakın bunlar tabii orta dikme olacak şekilde şöyle gösterelim. Ee, şu da kenar orta dikme alırsak bunlar bakın kesim noktası nerede kesiyor dikkat eder misiniz? Merkezi çemberin dışına çıkıyor. Demek ki çemberin dışındaysa dik, e, kenar orta dikmelerin kesim noktası geniş açılı. İçinde ise işte buradaki gibi dar açılı. Üzerinde bir kenarın üzerinde ise o zaman bu kesinlikle dik üçgendir. Hatta o kenar hipotenüstür diyor diyebilirim. Evet, böyle yorumlarsanız sorular çok kolay görebiliyorsunuz. Hemen üçüncü soruya geçiyorum. Diklik merkezinden bahsetmiş. Diklik merkezi dediğinizde e, üçgenin üç tane yüksekliği vardı, hatırlıyor muyuz? Aynen kenar gibi düşünebilirsiniz. İşte A kenarına ait yükseklik, B kenarına ait yükseklik ve C kenarına ait yükseklik bir noktada kesişir. İşte bu noktaya diklik merkezi deriz. Yine üçgenin açılarına göre değişiyor diklik merkezi. Üçgen içinde ise dar açılı üçgen. Ama hayır, geniş açılı bir üçgense, hatırlıyor muyuz? E, diklik merkezinden bahsediyorsanız bakın şu dik, tamam. Ama siz artık burası geniş açı olduğu için bu dikmeyi buraya indiremezsiniz. yüz seksene tamamlayacağız biliyorsunuz. O zaman bakın dışına aynen bu kenara ait yükseklik dışarıya kaydı. Aynı şekilde bu köşeden karşı kenara indireceğim dikme dışarı kaydı. O halde bunları bir kesişimler bakın doğrusal olarak alıyorsunuz. Diklik merkezi dışarıda. Diklik merkezi üçgenin dışındaysa yine nasıl üçgen diyeceksiniz? Geniş açılı üçgen. İçinde ise dar açılı üçgen. Ha, dik üçgense o zaman ne yapıyorsunuz? Bakın şimdi diyelim isimlendirdim. A kenarına ait yükseklik görebildiniz mi? B kenarına, şurayı A demeyelim, şurası C kenarına ait yükseklik A kenarı H C. Aynı şekilde şu A kenarına ait yükseklik, buradan ne söylüyorsunuz? H C mi dersiniz? Pardon, A kenarına ait diyorum, H A. B, B kenarına ait yükseklik Bunlar bakın kesiştiği nokta dik açının olduğu nokta. Yani köşede ise bu üçgen diklik merkezi bir açının üstünde ise, yani bir köşede ise o zaman bu dik üçgendir diyebileceksiniz. Yani size diklik merkezini nerede olduğunu söylemesi aslında o üçgenin açısının yorumunu yapabilmenize yarayacak. Ha, burada ne yapacağız? O zaman gelin bu soruyu çözelim. Ee, diklik merkezi ise önce şu diklikleri bir kere gösteriyorsunuz. B E isteniyor. B E şurası. X diyelim o uzunluğa. Diğerleri verilmiş zaten. Şimdi X'i nasıl bulabilirim? Burası önemli bir nokta. Evet, e, diklik merkezi ise ne dedik? Köşeden karşı kenara A, E'den geçmek şartıyla yalnız. Bu çizdiğiniz doğru parçası diktir. Çünkü yükseklik olacak. Aynı şekilde şu E'den ve C'den geçen doğru parçası diklik merkezi E olduğu için diktir. Bunları bir kere gösterdiniz. Sizden X isteniyor. Hmm, nasıl bulabilirim diye bir kere burada durdunuz. Çünkü neden? Şu anda gördük mü? Bir şey göremedik ama bir şey göreceğiz. Ne göreceğiz biliyor musunuz? Bakın şimdi. Ben burada e, şu açıya alfa diyeyim. Alfa ise şurası beta. Aynı şekilde e, alfa, beta, ben şu üçgeni şuraya taşımak istiyorum. Bakın şimdi oraya nasıl taşıyacağım? Burası e, alfa ise şu dik olduğu için şuranın tamamı beta olmaz mı? Tümleyeni çünkü betaydı. O zaman burası da beta. Beta ise şurası da alfa. Bakın açı açı benzerliğini yakaladım. O uzunlukları başka türlü çünkü kuramayacağımı gördüm. O halde aynı açıların karşısındaki kenarlar orantılıydı benzer üçgenlerde. Önce yazayım isterseniz. E D C üçgeni benzerdir. Benzer sembolümüz biliyorsunuz. Beta. Beta'nın burada beta olan A. D dediğiniz dik. O zaman burada da dik olan D. E, alfa. Alfa olan B. Tamam. Bu üçgenlerin benzerliğini yazdık. Şimdi bana neler lazım? Beta'nın karşısı lazım. Çünkü X orada. Beta dediğim A. Yani şurada A'yı alacağız. Anlaştık mı? Burada A'yı alırsanız burada da E'yi almanız lazım. Evet. Önce E ile mi ya da A ile mi başlayacağız? Ben önce E ile başlayacağım o zaman. E'nin karşısındaki kenar. Yani bunlar doğru orantılıydı. Orantılı olmak zorunda. Benzerlik oranı. E'nin karşısındaki A'nın karşısındaki. Burada X artı üç. Aynı şekilde alfayı yazdım. Şimdi ben beta'yı yazar, beta'yı daha doğrusu kullandım. Ee, burada alfayı kullanır mıyım? Evet. Çünkü doksanı kullanırsam şurayı bilmiyorum. O halde alfanın karşısını alalım. Ama hangisini önce almıştık? Bu üçgeni. O halde buradaki alfanın karşısı üç. Şimdi burada alfanın karşısı altı. Artık soruyu çok rahat çözebiliriz. Şu sadeleştirmeyi yapıyorsunuz. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorsunuz. Doğru mu?
Evet, on dörde tamamlayabilmem için üçe ne ilave etmem lazım? O halde doğru cevap Bursa olacaktır. Evet, dördüncü sorumuza geldik. Dördüncü soruda ise bakın uzunluklar şeklin üzerinde verilmiş zaten. E noktası diklik merkezi dediği için hemen E'den köşe ve E'den geçen doğru parçası kenara dik. Evet, aynı şekilde burası da. Bir kere bildiklerinizi yazıyorsunuz. Soruları çözüm görebilmek buydu biliyorsunuz. E, uzunluklar var dedik. İstenen E K uzunluğu. Şu uzunluk soru işareti diyelim mi? Şimdi ne yapmam lazım? Şöyle bir bakıyorum. Bir kere şurada dik üçgeni görüyorum. üç, dört, beş biliyorsunuz Pisagor'dan üç, dört, beş dik üçgende. Bunu çok rahat hepiniz biliyorsunuz. üçün ikinci katı, dördün ikinci katı, o zaman beşin ikinci katı şurası on. Şurayı buldum, farkında mısınız? Ama ben burayı istiyorum. Acaba orayı nasıl bulabilirim? Şimdi onu bulmaya çalışacağım ki aslında bulduk. Neden? Bu bir dik üçgen. A K C dik üçgen. A K C dik üçgeninde hipotenüs on üç. E burası beş. E beş, on iki, on üç. Yine aynen üç, dört, beş gibi dik üçgende de bu, e, biliyorsunuz bizim işimizi kolaylaştırıyor. Gerçekten yirmi beş, yüz kırk dört, yüz altmış dokuz, on üç. O halde şuranın on iki olması isteniyor. De, olması gerekiyorsa E K'yı buldunuz. Cevap ikidir. Bakın ne kadar kolay çözdüğümüzü farkındasınız. Hemen beşinci soruya geçiyorum. A B C üçgeninde diyor ki E noktası çevrel çemberin merkezidir. Biraz önce biz bunu çok konuştuk. Çevrel çemberin merkezi ise köşeleri olan uzaklıklar eşit olacak. Çünkü çember bu şekilde geçiyordu. E, aynı şekilde bu noktadan bakın şuraya olan uzaklık eşit. Yani şimdi şöyle isimler vereceğim ama önce ne istiyor ona bir bakayım. E C B açısı, şu açı isteniyor. Buna alfa diyelim. Alfa eşittir soru işareti. O halde burası da alfa, ikizkenar olduğunu görüyorsunuz. E, sonra bunu e, harfler verelim. A, A olsun. İkizkenar olduğu için burası da A, taban açıların eşitliği. A, A diyorum. Buraya B diyelim. O halde çünkü açı ortay olduğunu bilmiyorsunuz. B ise burası da B olacak. E buradan şimdi soruyu çok rahatlıkla bence çözdük. Bizden ne isteniyordu? Alfa isteniyordu. E şöyle yapabilir miyim? A artı B, şu üçgenin iç açılarının toplamı, yani A, M, A B C üçgeni de diyelim. M A, M B, M C'nin toplamı yüz seksen. O halde A artı B artı A artı alfa artı B artı alfa yüz seksen derecedir. İki tane A, iki tane B var. İki parantezinde bunu yazabilirim. Geriye ne kaldı? iki alfa. Doğru mu?
eşittir yüz seksen. A artı B kırk dört değil mi burada? Yani seksen sekiz. At karşıya. yüz seksenden seksen sekizi çıkarırsanız ne elde etmiş olursunuz? doksan iki mi? ikiye böldüğünüzde sizden istenen alfayı bulmuş olursunuz. Yani doğru cevap Edirne. Hemen altıncı soruya geçiyorum. Yine çevrel çemberin merkezi, bakın çok önemli. Çevrel çemberin merkezi ne öğrendik? Kenar orta dikmenin kesim noktasıydı. O halde burada kenar orta dikme görüyor musunuz? O halde D çevrel çember olduğu için kenar orta dikme diyorum bakın. Bu noktada birleşmiş. Bunlar eşit olacak. Hem ortası hem de dik olacak demiştik. O halde burası da on altı. Şimdi buradan devam etmiş olacağız. Ne yapmam lazım? Benden ne istiyor? D K istiyor şu uzunluk. Önce ona bir soru işareti koyalım. Biliyorum ki köşelere olan uzaklıkları, yani şu R'ydi. Aynı şekilde bu da R'ydi. Kenar, çevrel çemberin merkeziydi. Köşelere olan uzaklıklar eşitti. Onu biliyorsunuz. Şimdi bunu biliyorum. Ee, çok da kolay oldu. Neden? Şu R'yi bulabilirim. on kök iki, on kök iki. R'de biliyorsunuz dik üçgende Pisagor'dan çıkan sonuçtu bunlar. A, A, A kök iki idi. O halde on kök ikinin kök iki katı. Yani yirmi. üç, dört, beş kuralında biraz önce söyledik. Aynen dik üçgende üçün katı dördün katı ise beşin katıdır. Bu özel durumu biliyor olacağız. E, dördün dördüncü katı. beşin dördüncü katı üçün ne olur? X dördüncü katı. Yani cevap on iki olacaktır. Geçiyoruz yedinci sorumuza. Yine diklik merkezi, ha bu sefer diklik merkezi demiş. Diklik merkezi ise uzatıyordum. doksan derece olduğunu hemen söyleyebiliyorum demiştim. Bunu da uzatırsam aynı şey burası için de geçerli değil mi? Yani şöyle yaparsam burası da doksan derece. Şimdi açılar verilmiş. Ne istendiğine bir bakalım. B A D açısı, şu açı isteniyor. Soru işareti. O zaman soruyu çözmeye başlayalım. Şu dik üçgende kırkın tümleyi ne olacak? elli. E burası seksen. Bu soru gerçekten biraz fazla kolay sormuşlar. Evet, geldik sekizinci soruya. Ama sorular çok kaliteli. Bu testte e, bütün sorular hemen hemen çok güzel. Evet, burada da K noktası diklik merkezi diyor. Diklik merkezi ise A köşesiyle K'dan uzatırsanız bu diktir. Aynı şeyi B K'yı uzatırsak kenara diktir. C K'yı uzatırsak kenara diktir. Bakın bu bildiklerimizi yazdık farkındaysanız. Şimdi istenen açıları bulacağız. X, Y, Z. Sonra X eksi Y artı Z'yi bulacağız. Tamam. Bulalım mı?
Nereden başlayalım? İstediğiniz yerden başlayabilirsiniz ama en rahat görebileceğimiz yere bakalım. Mesela ben şimdi şu dik üçgeni görüyorum. Burası otuz. O halde burası otuz ise tümleyeni burası olacak. otuza ne ilave etmeliyim? altmış mı? Yani x kırk olur. Bakın onu bulduk. Hatta burası altmış dediğiniz için bu da dik üçgen. Tümleyeni z yani otuz. Ha ne bilmiyorum, y'yi onu da buldum aslında. yetmiş. yetmişe ne ilave edersem doksan, yirmi. O halde geliyorum yerine koyuyorum. X kırk, Y'yi yirmi bulmuştum, Z'yi otuz. yirmi, otuz daha elli. Doğru cevap Edirne. Hemen geldik dokuzuncu soruya. İkizkenar bir üçgenden bahsediyor. Evet, şu uzunluklar birbirine eşitmiş, onu söylüyor. Diklikleri göstermiş. K M kenarına ait yükseklik. Yani şu özelliği öğrenci biliyor mu? Ki ben burada şimdi ispat edeceğim o özelliği. Ama istenen bu. Onu söyleyeyim. İkizkenar bir üçgende. Tabanın üzerinde herhangi bir nokta aldığınızda karşı kenarlara indirilen dikmelerin uzunlukları X ve Y derseniz bu ikizkenar şu B ise bu da B olacak. Herhangi eşit olan iki kenarı, bakın B, B dedim ya, B köşesinden indirilen dikme H. Bu H'a eşittir veya C'den indirilen dikme de H olacak. Yani X artı Y H'tır. Şimdi bunun ispatıyla soruyu çözeceğim. Niçin öyledir? Gelin bakalım. Bir kere ikizkenarsa şu taban açıları eşittir. doksan ise tümleyeni beta diyelim. O zaman alfa doksan, o da beta olacak. Yani şu, burada iki benzer üçgenleri yakaladık. Açı açı benzerliği. Bizden H demişti. Mesela e, K M Y olan uzaklığı şu H bu olmaz mı? H'ın ne istiyor? Kaç santimetredir? Soru bu. Gelin şimdi beraber yapalım. Benzer üçgenlerde benzerlik oranını bulursanız kenarların oranı hep aynıdır. Aynı açıların karşısındaki kenar uzunluklarının oranı. O zaman e, ben buldum aslında alfanın karşısı sekiz. Bakın bu üçgenlerin benzer olduğunu bir görüyorsunuz. Açı açı benzerliği. Alfanın karşısı sekiz. Burada da alfanın karşısı altı. O halde K benzerlik oranı dörde üç. Yani şu demek. dört, dörde üç oranında. İşte aynı açıların karşısındaki uzunluklar dört bölü üç oranında olmalı. Yani burası doksanın karşısı dört M ise doksanın karşısı üç M'dir diyebilirsiniz. Bakın buradan bunu söyledik. Şimdi ise şuna H diyelim. Artık L H M üçgeni acaba mesela onunla şunu benzerliğini veya bunu yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben şunun benzerliğini yazacağım. L H M üçgeni benzerdir. Çünkü şu M bakın alfa. E burada da M alfa aynı gelecek. M'ye karşılık M gelecek.
H dikti. O zaman burada P'ye karşılık gelecek. L şurası. Bizde burada nereye karşılık gelecek? R'ye. Benzer olduğuna göre ne diyeceğiz? Aynı açıların karşısındaki kenarlar orantılı olmalı. Mesela ben şurada alfa ile başladım büyük üçgende. Neden? Çünkü H orada. H istiyorum. Bu büyük üçgende dediğim L H, L H M üçgeninde alfanın karşısı H, şu üçgende ise alfanın karşısı altı. Sonra e, önce büyük başladığım için doksanın karşısını biliyorum. O halde doksanın karşısına geçiyorum. yedi M değil mi? Buradaysa doksanın karşısı üç M. Şu m'ler gider. Bakın bu da sadeleşir. H on dörttür. Gerçekten sekiz ile altının toplamı değil mi? Bundan sonra pratik olarak direkt yapabilirsiniz. Ama çıkış noktası benzerlik olduğunu görmüş olalım. Şimdi onuncu soruya bakarsanız aslında biraz önce yaptığımızı burada uygulattıracak gibi geliyor bana. Neden? A B C üçgeninde diklikleri göstermiş, açıyı söylemiş. Bakın ikizkenar bir üçgen. Biz ne öğrendik biraz önce? İkizkenarsa şu uzunlukları bilmiyorum herhalde. Zaten onlar isteniyormuş. X artı Y'nin şu herhangi bir köşesinden eşit olan kenarın yüksekliğine H diyelim. H eşit olduğunu biliyorum. Biraz önce bunun ispatını yaptık. Ve bakın artık direkt kullanacağız. Evet, direkt kullanacağız dedik. Bunu unutmayalım. Şimdi e, ben H'ı bulmak istiyorum. Aslında H'ı bulursam çünkü X artı Y'yi bulmuş olacağım. D E'ye X demiştim. Buna Y. O halde H eşittir soru işareti demem yeterli. E, burada ne yapmam lazım? Bakın doksan, doksan, yüz otuz beş. Şunları bir toplarsanız bir, iki, üç, dört bir dörtgendir. Dörtgenin iç açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir. Çok rahatlıkla bulabilirsiniz. yüz seksene yüz otuz beş ilave edin. Edelim isterseniz. üç yüz on beş. O halde şurayı bulabilir miyim? Evet. üç yüz altmış eksi üç yüz on beş cevap kırk beş. Yani buranın açısı kırk beş derece. Şimdi bakar mıyız? Bu kırk beş. E bu dik. O zaman burası da kırk beş. Biz biraz önce ne demiştik? Pratik olsun diye kırk beş, kırk beş yani ikizkenar dik üçgen. A, A, A kök ikidir. E burada A dediğim H. Burası da H o zaman. Burası H kök ikidir. E bana vermiş miydi o uzunluğu? Eş uzunluğu vermişti. Yani H kök iki sekizmiş. Ben H'ı istiyordum. Çünkü o H'e eşitti istenen. E her tarafı kök ikiye böldünüz. Biz paydayı rasyonel yaparız. Kök iki ile genişletmek demektir. Yani cevap dört kök iki. Bakın nasıl bulduğumuzu gördünüz. Ne işimize yaradığını da gördünüz. Geldik on birinci soruya. Bu sefer eşkenar üçgenden bahsediyor. Biraz önce hep ikizkenar üçgenden bahsetmiştik. Burada da şu özellik vardır. Eşkenar üçgense tüm kenar uzunlukları eşittir. Ve içinde herhangi bir nokta alın, karşı kenarlara dikmeleri indirin.
Bu X, Y, Z diyebilirsiniz. X artı Y artı Z şu yükseklik. Hepsi biliyorsunuz A, A, A olacağı için bütün yükseklikler aynı. Yani yüksekliği eşittir diyeceğiz. Ha nereden çıkmıştır? Yine gösterelim isterseniz burada. Ama bu özelliği de adımız gibi bileceğiz. Açılar bir kere bildiklerinizi yazın demiştim. Eşkenar olduğu için bunu yazdım. Şu uzunlukları bana vermiş. Şurası kök üç. Burası kök üç. Tamam. A F uzunluğu dediği bakın şu uzunluk sekiz A F uzunluğu. Buna göre P F uzunluğu isteniyor. P F neresi? Şurası. X. Şimdi bakın. Diyelim ki ben bu özelliği bilmiyorum. Ne yapardım? Yapacağım şu. Bir kere altmış ise burası da dikse diğeri otuz. O zaman burası şöyle uzatırsam bakın otuz otuz. Yani eşkenar üçgende yükseklik açıortay ve kenar ortaydı. Gerçekten bakın burası da sekiz olacak o halde. E, otuz ise bakar mısınız? otuzun karşısı kök üç. O halde kök üç ise hipotenüs onun iki katı, iki kök üçtür. Bakın buradan bunu bulduk. Bunu da gördünüz. Şimdi altmışın karşısı burası. Şurası otuzun karşısı. otuzun karşısı sekiz ise biz bunu biliyoruz değil mi? otuz altmış eşkenar üçgeni anlatırken bunları da göstermiştim. otuzun karşısı sekiz, o halde altmışın karşısı onun kök üç katıdır. Yani x artı iki kök üç sekiz kök üçtür. O halde x altı kök üçtür. Biraz önce söylediğim özelliği uygulayalım. Bir kenar uzunluğu on altı. O halde bir kenar uzunluğu on altı ise şu yüksekliği bulabilir miyim? Evet. Şunun tamamı yükseklik çünkü h. H ne oluyor? Bakın şimdi altmışın karşısı yani sekizin otuzun karşısıydı veya burası on altı diyebilirsiniz. Ee, altmışın karşısı hipotenüsün yarısının kök üç katı yani sekiz kök üç. Kök üç. Gerçekten de e, bizim burada h biraz önce şu söylediğimin herhalde karşılığını görmüş olduk. Yani cevap ne oldu? altı kök üç Adana. Son sorumuza geldik ve son soruyla artık dersi bitiriyoruz. K noktası kenar orta dikmelerin kesim noktası. O zaman bunlar hep birbirine eşit olacak. Bunları biliyorsunuz. Kenar orta dikmeler. Ve bu aynı zamanda çevrel çemberin yarıçapı. Yani köşelere olan uzaklıkları eşit. Bunları biliyorum. Ne istiyor benden? K D. Şu uzunluğu istiyor. Hemen bulmaya çalışalım. Ne demiştik? Kenar orta dikmeler çevrel çemberin merkeziydi. O halde köşeleri olan uzaklıklar R'dir. Yani eşittir.
Çünkü çember geçiyor biliyorsunuz. Tamam, R, R, R dediniz. Bakın kenar orta dikmeler çok önemli. Demek ki çevrel çemberin merkezi oluyor. Bunu unutmayalım. Şimdi buradan e, soruyu çözebilir miyim? Bence çözdük bile. Şu altı, on, o halde burası sekiz olmalı. Şu istenen x, R dediğim o halde sekiz eksi x diyebilirim galiba. üç, dört, beşin katından gördünüz mü? E ben şu R'nin sekiz eksi x olduğunu biliyorum. O halde şu üçgen, dik üçgenden Pisagor uygulayabilir miyim? Yani sekiz eksi x'in karesi eşittir x kare artı altının karesidir. Açalım. İki, iki kare farkı da yapabilirsiniz ama ben açmayı düşünüyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yani on altı x artı x kare. Şunların gittiğini görüyorum. on altı x'i buraya alıyorum. altmış dörtten on altıyı çıkarırsak hemen çıkaralım. on altı demişim. altının karesi otuz altı tabii ki. altmış dörtten otuz altıya çıkarıyorsunuz. yirmi sekiz mi? Her tarafı on altıya bölerseniz dört ile de sadeleşiyor. yedi bölü dört. Benden de zaten istenen cevap yedi bölü dörttü. Yani x. Evet, bu videomuzu da burada noktaladık. Görüşmek üzere.